Habitat Derneği olarak 25 yıldır sürdürülebilir kalkınma alanında çalışıyoruz. Projelerimizde toplumsal cinsiyet eşitliğini odağına alan içerik ve etkinliklere öncelik vermeyi amaçlıyoruz. Habitat Derneği olarak Step for Women kampanyasını başlatmaktan mutluluk duyuyoruz. Sizleri 8-31 Mart 2020 tarihleri arasında kadınlar ve kız çocukları için bir adım atmaya davet ediyoruz. Peki sen neler yapabilirsin? stepforwomen.org web sitesi içerisinde yer alan medya kitlerini kullanarak bir saatlik farkındalık atölyeleri düzenleyebilirsin. Film gösterimleri, kulüp toplantıları, etkinlikler organize edebilirsin. Üniversitelerde, işbirliği yaptığın diğer kurumlarda eş zamanlı eğitimler gerçekleştirebilirsin. stepforwomen.org adresine yapmış olduğun etkinlikleri raporlayabilirsin. Kampanya haftasında gerçekleştireceğin etkinlikleri #StepForWomen, #kadınlar için bir adım at etiketleriyle sosyal medyada paylaşabilirsin. Hadi sen de kadınlar için bir adım at.